Hayırlı uğurlu olsun. Pamuk hasatı başladı. Nasıl, memnun musun? Kaç dönüm burası?
Memnun, memnun değilim. Ee, kendimi tanıtayım. Ben Ahmet Ok, Helvacı köyündenim. Ee, altmış altmış yetmiş dönüm bir pamuk ektik.
Neden memnun değilsin?
Şu an pamuk fiyatları e, on sekiz, on altı on sekiz arası deniyor. E, biz bunun maliyetini zaten yirmi beş milyona yapıyoruz. yirmi beş bin liraya mal oluyor bize ama on sekiz lira deniyor. Ne yapacağımızı inan bilmiyoruz.
Ne bekliyorsun? Fiyat olarak ne bekliyorsun?
Ya en azından otuz lira olması lazım. Para kalması için bir şey kazanıp seneye bir şeyler arttırıp burayı sürüp e, seneye hazırlamamız için.
otuz lira.
Ama şu an zararına yapıyoruz.
Şu an zarar diyorsun.
Zarar tabii ki.
E peki böyle olursa ne yapacaksın önümüzdeki?
Böyle olursa ekmem. Niye ekeyim ki?
Pa- pamuğu ekmesin.
Pamuk da ekmem, mısır da ekmem, buğday da ekmem, hiçbir şey ekmem yani.
Başka?
Boş kalsın arazi.
Çiftçilik yapmam diyorsun.
Yapmayacağım, ne yapacağım ki? Mazot kırk T L olmuş.
Hmm.
Geçen sene pamuk on beş lira, on altı lirayken mazot da on altı on yedi liraydı. E şimdi mazot kırk T L olmuş, pamuk on sekiz T L olmuş. Nasıl ekeceğiz bunu? Nasıl yapacağız? Ne edeceğiz?
Maliyetler çok yükseldi.
Ya maliyetler, mazot kırk T L. İlacı var bunun, gübresi var bunun, yani toplaması var bunun, işçiliği var. Akıl almaz bir masraf.
Hasat döneminde hasat çiftçilerin bayramıdır. Şu anda bir bayram
Hiç bayram etmeyeceğiz yani. Bayramda olacağını zannetmiyordum. Her yıl biz bir hasat yapacağımız ama gece uyumazdık. Böyle bir hevesle, bir heyecanla.
heyecandan.
Ama ne heyecan bıraktı bu devlet, ne bu bir şey bıraktı bu hükümet. Artık yapılacak bir iş değil yani.
Anladım, anladım. Evet, Çukurova'dayız. Pamuk hasatı yapılan bir tarladayız. Bir çiftçimizle beraberiz. Pamuk umuttur, pamuk berekettir. Pamuk beyaz altındır. Pamuk tekstil ve konfeksiyon sanayinin ham maddesidir. Pamuk aynı zamanda ülkemizde otuzdan fazla iş kolunun ham maddesini sağlayan çok önemli bir üründür. Ancak ülkemizde pamuk ekim alanları her geçen yıl düşmektedir. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yıllarında ülkemizde yedi yüz elli yedi bin hektar alana pamuk ekilmişken bu yıllara geldiğimizde üç yüz altmış ila dört yüz bin hektara kadar geriledi. Neden geriliyor? Çünkü üretici ürettiği ürünü değerinde satamıyor. Ürettiği ürünü maliyetinin altında satmak zorunda kalıyor. Tarımda uygulanan enflasyon yüzde yüzün üzerinde. Geçen yıl pamuk fiyatları yirmi liralardaydı. Şu an on yedi on sekiz liralarda olduğu söyleniyor. Oysa ki iki bin yirmi üç yılında bir kilogram üretilen pamuğun maliyeti yirmi beş T L. Üreticinin eline geçmesi gereken fiyat ise bunun üzerinde. Yani otuz lira civarında bir fiyat verilmesi lazım. Ama piyasada konuşulan fiyat korkunç ve ürkütücü bir fiyattır. on yedi on sekiz liraya pamuk satan üretici hızla çiftçilikten, pamuk ekiminden uzaklaşmaktadır. İşte bunların neticesinde de İş başındaki A K P iktidarı çiftçimize pamuk ektirmediği için, mısır, buğday gibi, limon gibi ürünleri ektirip diktirmediği için kazanç sağlamadığı, sağlayamayan üretici maalesef üretimden kaçıyor. A K P iktidarı da bunun karşılığında ithalata başvuruyor. Tüm A K P iktidarında yirmi sekiz milyar dolar para harcanarak pamuk ithalatı yapılmıştır. İşte kendi yerli milli çiftçimize verilmesi gereken paralar maalesef yurt dışındaki çiftçilerin cebine girmiştir. Her yıl bir milyon tona yakın pamuk ithalatı yapılıyor. Yaklaşık iki milyar dolar para ödeniyor. A K P iktidarına çağrı yapıyorum. Eğer biz pamuk üretimini, bu kadar önemli olan pamuk üretimini artırmak istiyorsak, ektirmek istiyorsak, bu üretimin devamını sağlamak istiyorsak derhal ve acilen pamuktaki alım politikalarınızı, fiyat politikalarınızı bir an önce belirleyin. Çiftçinin memnun ve mutlu olacağı bir fiyatı otuz lira civarında açıklayın. Pamukta uygulanan destekleme primini ise en az kilogramda üç T L verin. Aksi takdirde bundan sonra pamuk ekim alanları ovamızda bulmak çok zor olacak. Pamuk tarlalarında. Aynen. Nasıl, mutlu musunuz çalışmakta?
Mutlu değiliz.
Niye mutlu değilsiniz?
Yani gördüğünüz gibi
Çiftçi kazanamayınca yani kazanç elde edemiyor.
kazanamıyoruz. Aynen öyle.
Sen de aynı pamukta çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor, iyi mi?
İyi değil evet.
İyi değil. Neden iyi değil?
Her şey pahalı.
Her şey bağlanıyor.
Pahalı, mahsul para etmiyor.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Bu yıl pamuğun çiftçinin alın terinin emeği verilmeli. Gördüğünüz gibi pamuk hasatı başladı. Beyaz gelin gibi bir dönem. İnşallah çiftçimizin yüzü güler.